Damadımız e, kardeşlerini de alarak üç günlük bir kayak işte tatili yapalım noktasında oraya çıktılardı. Yangının ertesi günü de ayrılacaklardı otelden. Onların son oradaki akşamıydı. Biz tabii gece saat üç buçuk civarında veyahut da üçü on geçe olabilir, bilemiyorum. Eşimin telefonu çaldı. Beni uyandırdı. Kalktık. Kızım telefonda. Yangın var dedi. Odalarda duman doldu. Durum kötü. Hakkınızı helal edin dedi. Ondan sonra ben tabii hemen fırladım, arabaya bindim, yola çıktık. Ama oraya vardığımızda, tabii oraya gidinceye kadar işte yeğenlerim falan hemen çıkmışlar. Gördüğümüzde, yangını ben uzaktan gördüğüm zaman zaten iki buçuk saat içerisinde falan vardım oraya. Baktık ki çıkmadılarsa mümkün değil. Onu gördük. Dedik artık tamam, bir takım ihmaller var, yanlışlıklar var, sıkıntılar var ama bu saatten sonra bizim evlatlarımızı geri getirebilecek hiçbir şey yok.